Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Mahmut Tanal. Buyurun.
Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. İYİ Parti'nin önergesi Türkiye'de kayırmacılığın araştırılmasına yöneliktir. Kayırmacılık demek yolsuzluk demektir, rüşvet demektir, torpil demektir. Eğer M H P grubu ve AK Parti grubu Türkiye'de kayırmacılığa karşıysa, rüşvete karşıysa, yolsuzluğa karşıysa, adaletsizliğe karşıysa, eşitsizliğe karşıysa hep birlikte bu önergeye parmak kaldırmak lazım, desteklemek lazım. Eğer bu önergede mevcut olan buradaki tüm grubu bulunan siyasi partiler kayırmacılığın ahlaksızlıkla eşit olduğu her dönemde vurgulanan bir dönemde ne dinimizde, ne ahlakta, ne pozitif hukukta, ne ve örf adette benimsenmeyen bu olgunun, olgunun araştırılmasına karşı çıkmak, buna karşı çıkan siyasi partiler eşitsizlikten yana olacaklar, adaletsizlikten yana olacaklar, hukuksuzluktan yana olacaklar, çürümeden yana olmuş olacaklar. Aslında bu bir nevi turnusol kağıdın turnusol kağıdıdır. Bu turnusol kağıdı birazdan oylanacak. Şimdi değerli arkadaşlar, burada karşı çıkan arkadaşlarımız belki diyecekler ki ya arkadaş elimizde örnek var mı? Şu anda Van'da on beş tane zabıta alınıyor. on beş tane zabıta ile ilgili K P S S sınavında yetmiş beş kişi çağrılıyor. Ancak on beş kişi alınacak. Mevcut olan bu yetmiş beş kişinin içerisinde ilk on beşe, ilk iki, ikiye giren, iki, ikiye giren K P S S'de on beş kişinin içerisinde olan iki kişi girmiş. Bakın, kişi yetmiş bir, altmış dokuz, altmış beş, doksan iki, altmış bir, elli beş, elli iki, kırk bir, kırk, otuz dört, yirmi dört, yirmi bir ve bu sıradaki kişiler alınmış. Ancak ikinci, üçüncü, dördüncü, birinci sıradaki kişiler alınmamış. Örnek Van Belediyesi zabıta memurluk sınavı. Şimdi değerli arkadaşlar, burada şunu söylemek istiyoruz. Hiçbir vatandaşımız umutsuzluğa kapılmasın.
Allah'ın izniyle milletin vereceği destekle Cumhuriyet Halk Partisi ve dostlarıyla birlikte Türkiye'de bu kayırmacılığı, liyakatsizliği bitireceğiz. Kökünden söke söke atacağız değerli arkadaşlar. Onun için, onun için hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Çare Cumhuriyet Halk Partisi ve Demokrasi İttifakı'dır.
Ha, iç tüzüğünüz varmış elinizde. Ben hediye iç tüzüğünüz varmış elinizde, görmemiştim. İç tüzüğünüz varmış elinizde dedim. Yok, önemli bir şey değil.
Değerli başkanım, İçtüzük Anayasa yetmişinci madde diyor ki, işe alımda herhangi bir esas e, hizmetin gerekleri dışında başka bir husus alınmaz, liyakata göre alınır diyor.
Teşekkür ediyorum. Evet. Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben de tutanağa uydum.
Evet. Sağ olun.
Teşekkür ederim, saygılar.
Hayır, ben bir tane gönderecektim size de, o yüzden sonra gönderdim.
Vallahi ben size hediye edebilirim.
Teşekkür ediyorum.
Bana ilk önce bir siz öğrenin, bir okuyun, ondan sonra bana gönderin başkanım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.